Kötümserlik, nihilizm, yenilgicilik, alaycılık, umutsuzluk. Bu ve benzeri karamsarlık biçimleri günümüz dünyasını ve gençlerin zihinlerini tamamen ele geçirmiş durumda. Z kuşağı ve modern dünyanın insanı nihilizmi ve anlamsızlığı zaten olan ve aksi iddia edilemeyecek bir gerçeklik gibi kabul etmiş. Ancak bu düşüncelerin hepsi bize başkaları tarafından bulaştırılmış, sağlıksız ve yıkıma götüren düşünceler olduğunu fark edemiyoruz. Hatta Platon'un bu konuyla ilgili çok ünlü bir sözü var. Bu kesinlikle gerçek bir Platon sözü. Neyse. Bu tarz karamsar düşüncelerin modernitede hüküm sürmesi aslında bize aşılanmış olan materyalistik bir dünya görüşünden kaynaklıdır. Biz eğer gerçek olarak kabul ettiğimiz şeyleri yalnızca gözümüzle gördüğümüz ya da etkilerini yaşadığımız şeyler olarak düşünürsek, eninde sonunda sevginin gözle görülemediği için ve bilimsel olarak kanıtlanamadığı için aslında gerçek olmadığı kanısına varmamız kaçınılmaz olacaktır. Varmak istediğim nokta şu: biz düşünce ve konuşma tarzımızın gerçeklik üzerinde hiçbir etkisinin olmadığını düşünüyoruz. Bu düşünce biçimi dünya üzerinde gelmiş geçmiş en tehlikeli düşünce biçimlerinden biridir. Nedenini şimdi anlatacağım. Antik Yunan filozofu Aristoteles kullandığı telos teriminde, bu sefer gerçek, varoluştaki her şeyin farkında olsa da olmasa da bir amaç uğruna yaşadığını ifade eder. Örneğin bir insan farkında olmadan neslini sürdürmek için bilinçaltında sürekli bir partner arayışındadır. Ya da bir ülke bile varoluşsal doğası gereği zamanla sınırlarını genişletmeye çalışacaktır. Analitik psikolojinin kurucusu Carl Jung da kitaplarında ve öğretilerinde buna benzer bir argüman sunar. Jung, her insanın onu bilinçaltında bir amaca ya da hedefe doğru götüren bir mekanizma olduğunu söyler. Ben daha önceki videolarımda da olduğu gibi bir insanın en büyük amacının aslında kendini tanıması gerektiği fikrinin bir savunucusuyum. Çünkü günümüzde karamsarlığa kapılmış insanlara baktıkça insanın aslında kendini tanımadığının apaçık ortada olduğunu görüyorum. Buna birçok örnek verilebilir. Ancak şimdilik konu üzerinden devam edelim. Sözlerimiz ile gerçekliği manipüle ettiğimizin daha farkında değilken doğanın nasıl yaşamamız gerektiği hakkındaki fısıltılarına nasıl kulak verebiliriz? Örneğin biri çıkıp Türkiye çok güzeldir diye bir konuşma yapabilir ve bu fikri destekleyen 1000 tane ikna edici neden sayabilir.
Bu konuşmanın sonunda illaki izleyenlerin arasında birkaç kişi ikna olup fikrini değiştirecektir. Ya da tam tersi, biri çıkıp Türkiye çok kötüdür diye bir konuşma yapıp nedenlerini sunabilir. Bu konuşmadan sonra da ikna olanlar olacaktır. Biz modern dünyada bu insan psikolojisinin basit mekanizmasının aslında ne kadar ciddi olduğunu görmezden geliyoruz. Her insan kendi ideolojisini başkalarına da kabul ettirmeye çalışır. Peki ya bunun sonu nereye varır? Dünyadaki kötülüklere ve vahşete odaklanan bir insan, hayat anlamsızdır ve Tanrı yoktur diyebilir. Dünyadaki iyiliklere ve güzelliklere odaklanan bir insan ise hayat cennettir ve çok değerlidir diyebilir. Peki bu iki insandan hangisi haklı? Aslında ikisi de haklı. Çünkü dediğim gibi insanın dünyayı görmeyi ve hakkında nasıl konuşmayı seçtiği onun gerçekliğini temelden şekillendirir. O zaman dünya hem cehennem hem de cennet midir? Bu nasıl mümkün olabilir diyebilirsiniz. Gerçek farkındalık her şeyin siyah ve beyaz olmadığını, her şeyin yin ya da yang olmadığını anlayarak gerçekleşir. Birbirine zıt sandığımız şeyler aslında bir ve aynıdır. Yin ve yang beraber var olur. Carl Jung, Aion, Benliğin Fenomenolojisi Hakkındaki Araştırmalar adlı kitabında kökleri cehenneme uzanmayan ağacın dalları cennete yetişemez der. Bu söz aslında size anlatmaya çalıştığım şeyi güzelce özetler. Ancak insanlar olarak ne kadar içgüdüyle ve sürü zihniyetiyle hareket ettiğimizi anlatsam da bu gerçeğin ciddiyetini kavramamıza yetmez. Sadece bu videoya tıklamış olmanız bile aslında farklı bir bakış açıları arıyor olduğunuzun bir göstergesi olarak birçok insanın ötesinde bir öz disipline sahip olduğunuzu düşünmemi sağlıyor. Ancak hiçbirimiz propagandaya bağışıklık kazanmış değiliz. Ne kadar sorgulayıcı olsak da her an bizi ikna eden unsurlar karşımıza çıkabilir. Her an karamsar düşünceler bizi yine ele geçirip kendi tarafına çekebilir. Hiçbirimiz televizyon programlarındaki gülme efektlerine ya da komikli mimlere bağışıklık kazanmadık. Birini esnerken görmek bile bizi esnetebilirken beyin yıkamasına karşı dokunulmaz olduğumuzu söylemek yalan olur. Mesela bir senaryo canlandırın. Bir arkadaşına telefonunu uzatıp komik bulduğun bir video gösterdiğini düşün. Ve arkadaşının sana bu ne ya çok saçma, aptal mısın, niye böyle şeyler izliyorsun dediğini düşün. Anında gösterdiğin video sana da saçma gelir ve kendini sorgularsın. Dersin ki gerçekten ben neye gülüyorum? Ya da tam tersi, arkadaşına komik bir video gösterdiğinde arkadaşının seninle beraber güldüğünü düşün. Gösterdiğin video anında daha komik olur ve daha fazla gülmeye başlarsın. Dış etkenler tarafından ve başkalarının sözleri tarafından ne kadar etkilendiğimizi daha fazla kanıtlamama gerek var mı?
Aslında fark etsek de etmesek de sürekli çevremizdekiler ile aynı frekansta olmaya çalışırız. Bu da başkalarının dünya görüşünü kolayca benimseyip dünyayı onların merceğinden görebildiğimiz anlamına gelir. Bu beceri aslında empati yeteneğimizin de temelidir. Empati özünde kötü bir şey olmasa da bizi derin düşünemeyen insanlar ile aynı ortamda bulunarak onların zihin yapılarına maruz kalıp farkına varmadan belki de onların karamsar düşüncelerini benimsememize sebep olur. Çünkü karşımızdaki kişiyi anlayabilmek için olabildiğince onların bakış açısını benimseriz. Bunu hepimiz yapıyoruz. Dünyayı onların gözünden görüp söyledikleri benimkilerle uyuşuyorsa bir kısmını alıp kendi gerçekliğimin bir parçası yapıyorum. Bu bilinç dışı bir süreç. Yani bunu hepimiz fark etsek de etmesek de yapıyoruz. Bunu kimse ben yapmıyorum diyemez. İşte nihilizmin modern dünyadaki salgın hastalık gibi yayılmasının en büyük sebeplerinden biri budur. İnternet sayesinde herkesin kendi fikrini milyonlara aktarabildiği modern dünyada bulaşma oranı yüksek olan nihilist düşünce kendini Z kuşağının zihninde hakim kılar. Dünyaya bakıp sadece statünün ve paranın değerli görüldüğü materyalistik bir toplum gören Z kuşağı genci nihilizmi gördüğünde bir nevi zihninin aynasını görür. Nihilizmin babası olarak görülen Friedrich Nietzsche aslında bana göre gelmiş geçmiş en yanlış anlaşılan filozoftur. Nietzsche Tanrı öldü sözüyle Tanrı'ya bir isyankarlık ifade etmemiştir. Kitap okumayan ve bilgisini TikTok videolarından alan insanların bildiğinin aksine Nietzsche o sözün devamında Tanrı öldü, onu biz öldürdük der. Bu sözü modern dünyada laikliğin yükselişiyle insanların eninde sonunda dinleri terk edeceğine, bu durum özünde kötü olmasa da çoğunluğun ahlak sahibi olmak için dinlere ihtiyacı olduğundan değerlerini terk etmesiyle yozlaşmış, karamsar ve sapkın bir toplum oluşacağına dair bir uyarı olarak söylemiştir. Nietzsche'ye göre modern insan, Tanrı'nın yokluğunun yarattığı boşluğu dolduracak ahlaki kuralları, değerleri ve prensipleri kendi yaratmalıdır. Nietzsche, bunu yapacak insana üst insan adını verir. Bazı insanlar bence bu tür karamsar düşünceleri saf görünmemek ve marjinal olmak için benimsiyor. Çünkü uzun zamandır kültürümüzü ele geçirmiş kötü niyetli güçler ve bu yalnızca Türkiye değil, tüm dünya için geçerli. Yıllardır nihilizmi, karamsarlığı ve hayatın anlamsız olduğunu normalleştirip gençlere benimsettiler. Modern dünyada bu düşünce o kadar kök saldı ki artık hiçbir şeyi aldırmayan, her şeyi gereksiz bulan, kimseye güvenmeyen biri olmak normal karşılanıyor. Nietzsche'nin dediği gibi kendi prensiplerini yaratmış bir insan, başkasına ahlaki bir eleştiri yaptığında Sana ne, isteyen istediğini yapar tarzında tepkilere maruz kalıyor. Hatta olay o kadar berbat bir hal aldı ki, kötü bir olay yaşandığında bu tip insanlar bak demiştim diyerek kötü gidişata kibirli bir tavırla seviniyorlar. Bu modern dünyada insanoğlunun derinden bir çöküş yaşadığını ve bu çöküşün ekonomiden öte, toplumdan öte psikolojik bir çöküş olduğunun kanıtıdır. Eğer söylediklerimi dinlerken ama kendimizi kandıramayız, dünya yanarken saf bir iyimserlikle yaşayamayız diye karşı çıkma isteği hissediyorsanız merak etmeyin, aynı fikirdeyiz. Burada önerdiğim yanılgı içinde yaşamak değil, asıl yanılgının karanlık ve umutsuz bir bakış açısı olduğunu fark etmemizi sağlamak. Nihilizm, dünyayı yüzeysel olarak gözlemlediğimizde gerçekçi bir bakış açısı gibi gelse de aslında tamamen bir illüzyondur. Size soruyorum, bu ülke dört bir köşeden işgal altındayken kurtuluş için savaşan askerler karamsarlığa kapılıp yenilgiciliğe teslim olsalardı ne olurdu? Şu an biz var olur muyduk? Size gerçeği söylüyorum. Bu tip dünya görüşü ustalıkla tasarlanmış ve bize enjekte edilmiş bir ideolojidir. Manipülasyon ve psikolojik zihin kontrolü konusunda oldukça deneyimli olan bir takım dış etkenler tarafından yaratılmıştır. Çünkü biz gücünün farkına varmaya başlayan bir dev gibiyiz ve bu farkındalık anı yaşandığında çoktan kazanmış olacağız. Bunu bilenler insanoğlunun köle zihniyetiyle yaşaması için her türlü psikolojik silahı kullanacaklardır. Ve nihilizm aslında psikolojik bir silahtır. Tarih boyunca yetenekli generaller ve komutanlar moralin her şey olduğunu bilmiştir. İlk pes eden taraf kaybeder ve her ne pahasına olursa olsun kazanacağız diyen taraf neredeyse zaferi garantilemiştir. Aynı durum spor karşılaşmaları için de geçerlidir. Moralini yüksek tutan taraf zafere daha yakındır. Tarihten bir örnek vermek gerekirse Spartalıların Persler ile olan savaşında sayılarının az olmasına rağmen üstün inançları, kendilerine güvenleri ve yüksek morallerinin sağladığı sonucu hepimiz biliyoruz. Teknik olarak hepsi öldü ve savaşı kaybettiler. Fakat gerçekten kaybettiler mi bir düşünmek lazım. Spartalılar vatanlarını Perslerden korudular, kültürlerini korudular, ailelerini korudular ve cesaretleriyle ölümsüzleştiler. Hayatlarını kaybettiler ama bu kahramanlıkları onların onurunu ve kültürel değerlerini gelecek nesillere taşıdı. Ufacık, güçsüz bir azınlık olarak yenilmez bir güç ile karşı karşıya ve kazanma şansı olmayan bir durumda olduğumuzu savunan bu karamsar görüşü benimsemek, tarihimizi, bağımsızlığımızı reddetmek ve atalarımıza ihanet etmektir. Bu düşünce tarzı yalnızca kendi kendini gerçekleştiren kehanetler yaratır. Hatta bu durum için hyperstition adında felsefik bir terim vardır. Daha gerçekleşmemiş bir şeyi zaten gerçekleşmiş gibi davranarak gerçekleşmesini sağlamak. Sonuç olarak bu durumun ciddiyetinin farkına varmak zorundayız. Sözlerimiz ile gerçekliği bizim yarattığımızı fark etmek zorundayız. Hepimiz birbirimizin zihinlerini kelimenin tam anlamı ile yeniden şekillendiriyoruz. İnsanın düşünceleri, davranışlarını, davranışları ise kendisini oluşturur. Bu, günümüz dünyasında gençlere öğretilmeyen çok önemli bir gerçektir. Okullarda gençlere yalnızca materyalistik teoriler ve mesleki eğitim verilirken psikolojik gelişimleri geride bırakılır. Fikirlerimiz, zihniyetimiz, sözlerimiz ve bakış açımız sandığımızdan ve günlük hayatta fark ettiğimizden çok daha fazla önem taşır. İstersek birbirimize umut, ilham verebilir, birbirimize enerji ve güç aşılayabiliriz. Ya da tam tersi, karamsar bir tablo çizer ve birbirimize karşılıklı olarak umutsuzluğa sürükleyip yenildiğimizi kabullenebiliriz. Bu iki potansiyel gelecekten hangisinin gerçek olacağına karar verme gücü bizde. Neyin gerçek olduğu tamamen bizim kararımızdır. Hatta daha doğrusu zihinlerimizin icadıdır.